otuz seneden beri namaz kılıyorsun, kırk seneden beri namaz kılıyorsun. Senin için teheccüd namazı ulaşılmaz olmayacak bir şey mi? Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Allah teşvik ediyor, Peygamber Efendimiz teşvik ediyor. Farz namazlardan sonra en faziletli namaz salatül leyl, gece namazı. E sen otuz yıldan beri, yirmi yıldan beri, otuz elli yıldan beri namaz kılıyorsun. Senin için gece namazı diye hiç gündemine girmeyecek mi sen yani? Hocam biz beş vakit namazı zor kılıyoruz. Sen şimdi bir de onu teşvik ediyorsun bize. Zaten onun için zor kılıyoruz. İmanımızı güçlendirecek amellerimiz olmadığı için öyle ucu ucuna gidiyoruz böyle sallantıda sallantıda. Niyet edelim ya. İki rekat da olsa niyet edelim. Her gün olmasa bari cuma geceleri niyet edelim. Bir şey yapalım, bir adım atalım. Ve taifetun minellezine ma'ak. Habibim ben görüyorum diyor Mevla. Sen gecenin bir kısmında, üçte birinde, üçte ikisinden az yarısında kalkıyorsun. Seninle beraber bir takım müminler de kalkıyor. Onları da görüyorum diyor Mevla. Seni görüyorum, sen kıyamdasın. Bir takım müminler de seninle beraber. Bak hepsi değil, bazısı. O bazısından hep olamıyoruz. Bazen olalım. Her şeye ilave. Evimizdeki eşyanın bir daha güzeli, arabamızın bir daha hep bir üstü temenni ediyoruz. Onun için mücadele ediyoruz. İbadete gelince kendimize kota koymuşuz. Kota, camiye gelmemeye yeminli adam yani. Yeminli gibi çalışıyoruz. E gel camiye. Yok abi. Ya haftada bir gün gel. Yok. Sohbete kendini adapte et. İlla bir şey yapacağız. Nefsimiz bizi böyle alacak edecek. Kendimize kota koymayalım. Bu kota iyi bir kota değil. Bu usta zam yapın ya. Bakın zaten ekonomi bozuk, hep zamlar geliyor. Siz de zam yapın. İbadetlere zam yapıyoruz. Hocam hiç sorma, moralimiz bozuk zaten. Piyasa çok bozuk falan bozuk filan bozuk. Hemen ilk terk edeceğimiz şey ibadetlerimiz. Allah bizi affetsin.
Amin.